Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle henüz sona eren Chessable Masters finalinin çok güzel bir partisini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Carlsen'la Giri arasında oynanan bu partiyi biz de canlı yayında incelemeye çalışmıştık. Aslında bu biraz canlı yayının özeti gibi olacak. Ve başlıkta belirtilen satranç mirasının da nasıl tahtada oluştuğunu göreceğiz. Dünya şampiyonu satranç klasiklerini nasıl inceliyor ve onları nasıl daha ileriye taşıyor anlamaya çalışacağız. Tabii burada bir kelime oyunu var. Bu mirasa konmuyor. Bu mirasa sahip çıkıyor ve onu ilerletiyor. Tabii ki ben bunu şakasına böyle söylemiş oldum. Hemen başlayalım. D4, at F6, C4, E6. Nimzo-Hind'den kaçınmak isteyen oyuncuların tercihi at F3 hamlesi oluyor. Çünkü at C3 fil B4 ile yanıtlandığında Nimzo-Hint savunması oluşuyor ki bu da oynanabilecek bir açılış tabii ki. At F3, D5, at C3, C5 yarı Tarrasch varyantı. CD, at D5 eğer Tarrasch varyantına gidilmek isteniyorsa burada E D5 alınabilir. Bu takdirde C ve D piyonu değişiminin ardından izole piyon oluşacak ve çok farklı tipte pozisyonlar oluşuyor. Her ne kadar açılışların ismi Tarrasch ve yarı Tarrasch olsa da birazdan göreceğimiz gibi at D5'in ardından merkezde bambaşka bir durum oluşacak. E4, at C3, BC3, C alır D4, C alır D4 ve aslında çok kısaca bahsetmek istiyoruz pozisyondan. Şöyle ki beyazın merkezde çok güçlü bir hakimiyeti var ancak siyahın da vezir kanadında 2'ye 1'i söz konusu. Beyaz merkezde bir geçer piyon veya şah kanadında bir atak peşinde koşarken siyah da vezir kanadında hem C dikeyini hem de potansiyel geçer piyonunu kullanarak 2'ye 1'ini kullanmaya çalışacak. Aslında bu satranç tarihinde çok eski bir pozisyon. O yüzden biraz ilerleyelim ve satranç tarihindeki o bahsedilen mirastan da biraz söz edelim istiyorum. Siyah strateji olarak taş değişerek oyun sonuna gitmeyi hedefleyecek. Çünkü oyun sonunda uzak geçer elde ederse rakibin şahı örneğin o uzak geçere ulaşmakta zorluk çekebilecek ve aynı zamanda kendi şahını gelip merkezde geçer piyonu durdurabilecek. Beyazsa atak yapmaya çalışacağı için vezirleri, ağır taşları değişmemeye çalışacak ve merkezde bir geçer piyon ya da şah kanadında bir atak yapmaya çalışacak. Bunu deyince fil B4 hamlesini anlayabiliyoruz. Kendisi iyi film vermek istemiyorum demeden filini kesmeye çalışıyor fil B4 ile. Fil B4, fil D2, fil alır D2, vezir alır D2, rok, fil C4 ve at D7 modern ana varyant. Benim bahsettiğim satranç mirası, canlı yayında da ismini zikrettiğim ancak hamlelerini hatırlayamadığım için gösteremediğim parti Polugaevsky ile Tal arasında oynanmış bir parti. Polugaevsky açılış hazırlıkları bakımından çok meşhur bir satranççı. Kendi zamanının önemli satrançlarından dünya şampiyonu olmamış ancak o aşamalara gelebilmiş, son basamağa kadar tırmanabilmiş bir satranççı. Ve şimdi göreceğimiz fikir, Carlsen'ın da sahiplendiği fikir birazdan tahtada oluşacak. Ben o partiyi gösteriyorum şu anda. Polugaevsky ile Tal arasında oynanmış parti. Rok B6, kale A1, fil B7, kale F1, at A5, fil D3, kale C8. Aslında Giri'nin yaptığı şey tamamen aynı ancak atı A5'te değil de D7'de olacak. Partide birazdan göreceğiz ve Polugaevsky'nin gösterdiği fikir ve günümüze aktarılan fikir D5 hamlesi.
Bir piyon fedası ED5 ve E5. Beyazın bütün taşları şah kanadına bakıyor ve beyazın E5 hamlesiyle ümidi şah kanadı koruyan taşların uzaklaşmış olması sebebiyle şah kanadına güvenli bir şekilde saldırabilecek olması. Siyah ise vezir kanadından saldırmaya çalışıyor. At C4 vezire saldırarak vezir F4, at B2 ve burada çok meşhur Yunan hediyesini görüyoruz. Yunan fedasını görüyoruz. Fil H7, şah H7, at G5. Yalnız biraz daha komplike bir versiyonu çünkü en temel Yunan fedasında çok hızlıca mat olabilirken burada şah G6 gibi bir hamleden sonra at saldırı altında ve o kadar kolay değil. Polugaevsky H4 hamlesini bulmak zorunda. Hem atını koruyor hem H5 sürmek istiyor. Ve buradaki analizi çok derinleştirmek istemiyorum. Ancak Polugaevsky hala analizinde Talsa bayağı düşünerek zaman sıkışmasına giriyor bu parti oynandığı vakitte. Kale C4 en iyi hamleyi buluyor. H5, şah H6 ve çifte şah, at F7, şah H7, vezir F5, şah G8 ve E6'nın ardından bu pozisyonun anlatıldığı yerde Polugaevsky şöyle bir şey söylüyor. Odasına Geller geliyor. Bu pozisyonu incelediğini görüyor. Ve neyi inceliyorsun? Yani çok ilerlemiş bir pozisyon gibi görünüyor bu oyun ortası. Açılış gibi görünmüyor diyor. O da diyor ki ben bu pozisyonu oynayacağım bugün. Tarla karşı bu pozisyonu oynayacağım diyor. Ve gerçekten bu pozisyon oluşuyor. Bundan sonra siyahın çok fazla savunması yok. Ancak oyunun devamına çok kısa bakalım. Vezir F6. Vezir F6. Bunu ayrı bir videoda detaylandırmak isterim, incelemek isterim ancak burada bunu yapmayacağım. G F6 ve en sonunda kalesini kaçıyor ve E piyonu sürerek at D6 ile vezir çıkmak isterken bir yandan ata saldırıyor. Ve partinin devamında Tal piyonu durdurmaya çalışırken atını kaybediyor ve daha sonra oyunu kaybediyor. Meraklısında bu oyunun tabii ki bağlantısını video açıklamasında bırakmak isterim. Ancak partiye dönelim ve dünya şampiyonu nasıl yorumlamış, pozisyonu nasıl geliştirmiş anlamaya çalışalım. At D7 rok, B6, kale AD1. Aslında burada küçük bir açıklama yapmam gerekebilir. Normalde bir açık dikey varken kaleleri açık dikeylere getirmeye çalışırız. Ancak video başındaki açıklamayı bu yüzden yapmış oldum. Beyaz kale AD1 ve ardından kale F1 oynuyor. Açık dikey sanki yokmuş gibi davranıyor ama eğer rakibin de kale C8 gelip o kalelerin yavaş yavaş değişilmeye başlanacağı düşünülürse en başta yaptığımız açıklama daha anlamlı oluyor. Beyaz ağır taşları vezirine kalelerini değişmek istemiyor aslında. Hem geçer piyon potansiyel oluşacak geçer piyonunu desteklemek amacıyla hem de şah kanadı atağını desteklemek amacıyla. Bu yüzden standartlaşmış bir yaklaşım bu. Kale D1, kale E1 kurulumu. Kale C8, fil B3. Giri bu pozisyonu daha önce defalarca oynandığını ve kendisi de oynadığını düşünerek hızlı hızlı oynuyor. Dünya şampiyonu aynı şekilde ve kale E3. Bu hamle görece yeni bir hamle. Hem C3 karesini denetleyen hem de şah kanadına belki asansör yapma fikri olan bir hamle bu kale D3'ün dışında. Bu pozisyonda aslında yine bizim incelemiş olduğumuz adaylar turnuvasında 2018'de Mamedyarov'la Ding Liren arasında oynanmış parti aslında pozisyonun ruhunu çok iyi yansıtan partilerden bir tanesi. Hamle hamle yaratabilirim tabii ki o partiyi. O partide H3 oynanmıştı. Tabii çok fazla parti var ama burada senaryonun hızlı bir şekilde tahtada kurgulandığını görelim. Siyah 2'ye 1'ini hareketlendirmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi kendisi bir geçer piyon yaratmaya çalışıyor. Beyaz da merkezden ve şah kanadına ilerlemeye çalışıyor. Ve bu partide Hedefine ulaşan taraf siyah oluyor ve piyon yarmasıyla bu partiyi kazanıyor. A piyonunu vezire dönüştürüyor ve oyunu kazanıyor. Aslında hızlıca göstermemin sebebi bir fotoğraf çekebilmek amacıylaydı. O yüzden partiye dönelim ve beyazın stratejisinde yer alacak fikirlerden bir tanesi olan Polugaevsky Tal'ın nasıl özetlendiğini görmeye çalışalım. At F6'dan sonra piyona saldırılıyor ve Carlsen gördüğünüz gibi düşünmeden D5 hamlesini yapıyor. E alır D5 ve E5. Bu fikri biliyoruz. Satranç mirasında konuyor derken kastettiğimiz şey buydu. E5 ve at E4, vezir E1. Tabii ki bundan sonra oluşacak net bir piyon fedasından sonra doğan pozisyonları anlamamız gerekecek. Siyahın B7 karesinde oyun dışında kalması ümit edilen bir fil var. Bu pozisyonel olarak ilk beyazın elde etmeye çalıştığı şey. Eğer o fil oyuna girmezse çok mutlu olacak beyaz. İkincisi, C dikeyinde karşı oyun şu anda sınırlanmış durumda. C3 karesini denetlemiş durumdayız ve beyaz E5 piyonunu yerleştirdiği için şah kanadında atak yapmayı hedefleyebilir. D5 fedası bir kare boşaltma fedası aynı zamanda. D4 karesini kullanıma açtı. Hem özellikle at için ve diğer taşlar için. Ve tabii ki E5'teki piyonun sürekli bir korumaya ihtiyacı olacak eğer at oradan ayrılırsa. Ve dünya şampiyonunun bunu iyi ayarladığını göreceğiz. Vezir C7, at D4. Aslında bakılırsa az önceki hamlede de Vezir C7 oynanmadan önce de E5 piyonun, pardon, Vezir C7'den sonra özür dilerim, E5 piyonun alınamayacağını söylememiz gerekiyor. Çünkü F3 hamlesi var. Ben bunu canlı yayında böyle söyleyip geçmiştim. Ancak kale H5 belki incelemeye değer olabilir. Çünkü çok ciddi bir karşı saldırı olacak. O yüzden kale E5'in ardından beyazın atı almak için değil, H4 sürerek kaleyi sıkıştırmak ve ondan sonra atı almak için oynadığını görmek gerekiyor. Arka sıra temalarını kolladığımız için siyah örneğin at D6 gibi bir hamle yapabilir. G4 kaleye saldırarak kale H6 ve at F5'in ardından hem at E7 çatalı istiyor, hem kaleyi istiyor, hem de bir saptırma fedası var. At F5 alınırsa kale E8 ve bundan sonra materyal kazanacak beyaz. Dolayısıyla bunu yapmak istemiyor. Carlsen'ın hazırlığının taktik detayı da burada. E5 piyonu boşta değil. Vezirle de alınamaz aynı gerekçeden ötürü. A6 Giri ise at B5'i kesiyor. H4 ve dünya şampiyonu fikrini görüyoruz. Hala düşünmeden oynuyor. Ancak Alpha Zero tekniğiyle piyonu H6 karesine sokmak ya da H5 piyonu yardımıyla şah kanadında atak yapmak istiyor. Vezirin niye E1'e gittiğini, bu çapraz açıldığını daha iyi göreceğiz. Kale C D8. Siyah için plan bulmak oldukça zor bu arada. Çünkü kendisi C dikeyinde bir şey yapamadığı gibi taşları aktif bir operasyon için hazır değil ve piyonu hala alamıyor. O yüzden kale C D8 ile en azından kalesini C dikeyinde anlamı olmadığı halde belki D piyonunu sürerek filini özgürleştirmek adına bir harekette bulunabilir diye düşünüyor. Çünkü anlıyor ki bu at F5'e gidecek. Yani D6 karesine gitmek istiyor. Dolayısıyla A6 hamlesi her ne kadar bunu engellese de bir gün at D6 karesinde belirebilir. O yüzden D piyonu desteklemesi gerekiyor siyahın. F3, at C5 ve H5.
Bu partide at E6 oynuyor Giri. Ancak devamına bakacak olursak atı geri dönecek oraya. O yüzden belki burada almak istiyorsa alabilirdi. Ancak bu pozisyonda da hala piyon geri olmasına rağmen beyaz ve taş değişilmesine rağmen kendisinin oklarla gösterildiği gibi bir atak teması var. Ben bu videoyu daha önce birkaç kere çekmeye çalıştığım için oklar kalmış. Ama canlı yayında izlediğimiz bir varyant vardı. Onu da şöyle göstermiştim. Yanlış olmadığını sonra anlayabildim. Beyazın fikirlerinden bir tanesi at F5 örneğinde 4 sürmek için siyah eğer gayret ederse vezir G3 ve sonunda başarılan D4'ün ardından çok güçlü bir hamle var. İsterseniz canlı yayında gösterdiğim bu hamleyi videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Beyaz oynar kazanır ve tek hamlesi var kazanacak bu arada. O hamlede at alır G7. Çok güçlü. Filin ne kadar etkili olduğunu bu varyantta göreceğiz. D4 sürüşünden sonra, çünkü H6 hamlesinden sonra F piyonunu oynayıp vezirle yardıma yetişemiyor. Dolayısıyla H5 bu filin yok edilmesi eğer mümkün idiyse burada yapabilirdi ancak Giri bunu yapmıyor ve at E6 ile önemli kareleri korumak ve piyonu durdurmak istiyor. Şu anda atların değişilmesi tabii ki prensip olarak siyahın işine gelecek. O yüzden beyaz at F5 geliyor ve şahın etrafında kara bulutlar dolaşmaya başlıyor. D4 ve sonunda fil özgürleşmiş gibi, ancak kimin fili daha güçlü sorusunun cevabını vermek tabii ki şu anda siyah için üzücü. Çünkü B3'teki fil daha güçlü. Kale E D3, beyaz piyonu geri almak istiyor ve at C5. Bu pozisyonda makinenin önerisi bir kalite fedası. O da şöyle: fil D5, at D6'ya izin vererek bir yol kesme teması. D5'teki fil artık boşta. O yüzden fil B3 alındığı takdirde at E8 alınırsa kendisini kaleye almaya vakti yok. Çünkü vezir boşta. Ancak makineye göre bu pozisyonu savunmaya çalışmalı. Kalite artı piyonla, kaliteye karşı piyonla siyah bunu savunmaya çalışmalı. Fakat bu pozisyonda beyazlara büyük ihtimalle iyi olacak. Az önce gösterilen temalara benzer temalar oluşabilir çünkü. Ancak Giri at C5 geliyor ve birazdan göreceğimiz gibi kale D4, at B3'ün ardından kale D4, kale D4, at B3'ün ardından o fili almak istiyor. Ve bu pozisyonda AB3 her ne kadar güçlü bir hamle ise de dünya şampiyonu daha güçlü olan ara hamleyi yapıyor. Vezir G7 mat tehdidiyle vezir G3 oynuyor ve daha sonra atı alacak. Kaleye almaya vakti yok çünkü bu atın. G6, A alır B3 ve kritik hata burada geliyor ve burada makinenin önerisi biz de canlı yayında müşahede ettik. Fil F3 hamlesi. Görmesi çok zor bir hamle ve beyaz burada eğer dikkatsiz olursa rakibi, örneğin GF3 alırsa rakibi birkaç kere şah çekerek atı alabilir. O yüzden kendisinin de doğru hamle olan kale C4'ü bulması gerekiyor fil almak için. Ve fil kaçarsa örneğin at D4 gibi bir hamleyle o fili alması gerekiyor. Ancak bu belki pratik olarak daha iyi bir soru olabilirdi beyaza sorulmuş. Ancak bu pozisyonda kale D8 oynayarak pozisyonunu hafifletmeye, rahatlatmaya çalışıyor Giri. İsterseniz videonuzu durdurup bu pozisyonda dünya şampiyonunun ne oynadığını düşünebilirsiniz. Biz de o oynamadan bulabilme şansına sahip olmuştuk. Bu pozisyonda E6 hamlesinin ardından beyaz her varyantta kazanıyor. Ne vezir G3 almak mümkün, yine Anastasia matı temasından ötürü, ne de başka bir şekilde Vezir boşta olduğu için kaçış şansı var. Giri kaçışlardan bir tanesi olan vezir C1'i deniyor. Şah H2 ve şimdi kale D4 alıyor. Ve diğer temayı görüyoruz. Sadece arka sıra matı, az önce gördüğümüz arka sıra matı vezir E5 yok. Kare boşaltma hamlesi aynı zamanda E piyonu güçlü bir aktör haline geliyor. Vezir C8'de durdurmaya çalışmış. Fil C6 gibi bir hamle elbette vezir B8'den ötürü iyi olmazdı. Vezirin de son sırayı koruması gerekiyor. Vezir C8, vezir C6 da tabii ki aynı şekilde olmazdı. Vezir E5'ten ötürü hem mat hem de vezir çıkmak isteniyor. Dolayısıyla vezir C8'e vezir E5 ve bitirici detay diyebiliriz. Çünkü çifte saldırı var. Hem mat istiyor hem vezir çıkmak istiyor ve kale H4. Burada dünya şampiyonunu almayacağını düşünmüştüm ben. Çünkü daha hızlı bitireceğini zannetmiştim ve o da almadı. Şah G3 oynadı ve rakibi terk etti. Çok önemli bir partiydi bu. Chessable Masters'ın finalinde oynanmış. Aslında diğer partileri de incelemek istiyorum. Çok güzel partiler oynandı ve bize çok fazla öğrenecek, çok fazla eğlendirecek detaylar veriyor bu partiler. Umuyorum inceleyebilirim. Turnuvanın önemi yitmeden diyeyim. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Satranç klasiklerine dair birkaç şey söylediğime de ayrıca mutlu oluyorum. Çünkü bu videolarda hızlı satrançtan bahsediyoruz genel olarak ve oyuncuların derin fikirler barındıran hamlelerine karşı rakiplerinin bazen vakti olmayabiliyor. Bu tip oyunlarda olduğu gibi. Ancak dünya şampiyonunun ne tip bir çok çalışmanın ürünü hazırlığı olduğunu görmemize Polugaevsky Tal gibi partilerin faydası var. Evet, ben de bunları paylaşmak istemiştim canlı yayın dışında. Umuyorum hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.